Bugün kullandığımız neredeyse her yaratıcı programın arkasında aslında tek bir isim var: Adobe. Peki bu nasıl oldu? Yani bu şirket rakiplerini teker teker nasıl eledi de böyle dev bir imparatorluk kurabildi? Hadi gelin bu kıran kırana geçen savaşın hikayesine birlikte bakalım.
Tarih 26 Mayıs 1992. Yer, Silikon Vadisi'nin tam kalbi, Adobe'nin genel merkezi. Hani her şeyin normal göründüğü o sıradan sabahlardan biri. Ama işte o an her şey değişiyor. Şirketin kurucularından Charles Geschke, arabasından indiği gibi, evet, silah zoruyla kaçırılıyor. Düşünsenize, tüm teknoloji dünyası bu haberle resmen şoka girmişti.
Şimdi bir yanda Charles Geschke'nin hayatı pamuk ipliğine bağlı korkunç bir durum ama tam da o sırada kurduğu şirket Adobe bambaşka bir savaş veriyordu. Belki silahlar patlamıyordu ama en az o kadar acımasız bir savaştı bu. Piksellerin, kodların savaşı, yaratıcı yazılım pazarının mutlak hakimi kim olacaktı? İşte bütün mesele buydu.
Peki bu büyük savaş nasıl başladı? Adobe'nin elindeki o güçlü silahlar nerede, nasıl yaratıldı? Hadi biraz geriye gidelim, her şeyin başladığı yere, şirketin köklerine inelim. Hikayemiz 70'li yıllarda başlıyor. Hani teknoloji dünyasının o efsanevi yerleri vardır ya, işte onlardan birinde Xerox'un araştırma merkezi PARC'tayız. Burada iki dahi mühendis var: John Warnock ve Charles Geschke. Bu ikili bilgisayarlarla yazıcıların aynı dili konuşmasını sağlayan adeta sihirli bir teknoloji geliştiriyor. Ama ne yazık ki Xerox elindeki bu altının değerini bir türlü anlamıyor. Bizimkiler de hayal kırıklığıyla ayrılıp 1982'de kendi şirketlerini kuruyorlar: Adobe. Ve sonra kim çıkıyor sahneye dersiniz? Tabii ki Steve Jobs. 1983'te bu ikilinin PostScript adını verdiği teknolojiyi görüyor ve işte bu diyor. Bu ortaklık öyle bir şeye yol açıyor ki 1985'te Apple LaserWriter piyasaya çıkıyor ve masaüstü yayıncılık diyebildiğimiz devrimi resmen başlatıyor.
Bakın, Steve Jobs'ın kendi sözleri bile o anın ne kadar inanılmaz olduğunu anlatıyor. Şöyle bir düşünün. O zamana kadar ekranda bir şey tasarlıyorsunuz ama yazıcıdan ne çıkacağı tam bir muamma, hep bir sürpriz. İşte PostScript bu sorunu kökünden çözdü. Artık olay şuydu. Ekranda ne görüyorsan kağıtta da birebir aynısını alıyorsun. Kulağa basit geliyor, değil mi? Ama işte bu basit fikir tam anlamıyla bir devrimdi.
Peki bu devrimin paraya dönüşmesi nasıl oldu? Rakamlar gerçekten akıl almaz. Sadece bir senede, bakın 1986'da Adobe'nin geliri 1.7 milyon dolardan tam 16 milyon dolara fırlıyor. Neredeyse 10 katlık bir artış ve bütün bu patlama tek bir teknolojinin, yani PostScript'in eseriydi. PostScript ile Adobe artık çok sağlam bir temele sahipti. Ama onlar sadece altyapı şirketi olarak kalmak istemediler. Kendi programlarını yapmaya başladılar ve işte o anda kendilerini üç farklı ve çok çetin bir savaşın ortasında buldular.
İlk cephemiz vektör grafikleri.
Adobe, 1987'de Illustrator'ı piyasaya sürerek ringe ilk çıkanlardan oldu. Ama yalnız değildi. Hemen arkasından Aldus Freehand geldi, bir de özellikle PC dünyasının kralı olan Corel Draw vardı. Yani anlayacağınız ortalık fena halde kızışmıştı.
Gelelim ikinci cepheye. Belki de Adobe'yi Adobe yapan alana fotoğraf düzenleme. 1990'da Photoshop sahneye çıktı ve dijital dünyada fotoğraf düzenleme kavramını baştan yazdı. Resmen bir devrimdi. Ama karşısında da boş bir rakip yoktu. Hem daha ucuz hem de kullanımı daha kolay olan Corel Photo Paint epey popülerdi.
Ve son olarak üçüncü cephe video. Adobe 1991'de Premiere'i çıkardı. Hedefleri kimdi? Bizler, yani normal kullanıcılar ve küçük stüdyolar. Ama bu pazarın bir de zirvesi vardı. Adeta bir kralı. O da Hollywood filmlerinin yapıldığı inanılmaz pahalı ve profesyonel bir sistem olan Avid Media Composer'dı. Yani Adobe burada daha çok halka oynuyordu.
Şimdi, üç farklı cephede aynı anda savaşmak gerçekten çok zor bir iş. Genelde birini feda etmeniz gerekir. Ama Adobe'nin aklında bambaşka bir şey vardı. Öyle bir stratejik hamle yaptılar ki, bu hamle sadece savaşları bitirmekle kalmadı, tüm oyunun kurallarını yeniden yazdı.
İşte o usta hamle, o gizli silah. 2003 yılında karşımıza çıkan Adobe Creative Suite. Bu, basitçe yeni bir ürün değildi, hayır. Bu yepyeni bir oyun planıydı. Ne yaptılar? Bütün o amiral gemisi programlarını alıp tek bir paketin içine koydular.
Peki bu strateji neden bu kadar dahiyaneydi? Üç temel sebebi var. Birincisi derin entegrasyon. Düşünün, Photoshop'ta yaptığınız bir tasarımı tek tıkla Illustrator'a atıyorsunuz, oradan da Premiere'e. Bu iş akışını o kadar hızlandırdı ki inanılmaz bir kolaylıktı. İkincisi, rakipleri resmen kilitlediler. Çünkü rakiplerin sadece tek bir programı vardı. Böyle birbiriyle konuşan bir ekosistem sunamıyorlardı. Ve son, en öldürücü darbe, fiyat. Bütün bu süper programları tek bir pakette almak, rakiplerin programlarını tek tek almaktan çok daha ucuza geliyordu. E siz olsanız hangisini seçerdiniz? Pazar için reddedilemeyecek bir teklifti bu.
Creative Suite hamlesi tam bir zaferdi. Savaşlar bitmiş, kazanan belli olmuştu. Adobe. Peki bu zaferden sonra ne oldu? Pazar nasıl bir hal aldı?
Adobe zaferini kutlamakla kalmadı, adeta mühürledi. 2005'te kesenin ağzını sonuna kadar açtılar ve Illustrator'ın en büyük, en dişli rakibi olan Freehand'in sahibi olan Macromedia'yı satın aldılar. Ne kadara mı? O günün parasıyla tam 3.4 milyar dolara. Bu bir rakibi yenmek değil, bildiğiniz haritadan silmekti.
E bu satın almanın sonucu ne olacaktı ki? Tabii ki belliydi. Adobe, yıllarca kapıştığı Freehand'in fişini çekti, geliştirmeyi durdurdu. Bütün gücünü kendi çocuğu Illustrator'a verdi. Ve işte o gün vektör grafikleri savaşı resmen sona erdi.
Peki bütün bu savaşların, bu stratejik hamlelerin bugünkü karşılığı ne?
İşte şu rakam aslında her şeyi özetliyor. Adobe'nin bugünkü piyasa değeri 190 milyar doların üzerinde. Yani bu ne demek? Pek çok dev otomobil şirketini, havayolu şirketini toplasanız bu parayı etmiyor. Yaratıcı yazılım savaşını kazanan Adobe artık endüstrinin ta kendisi olmuştu.
Evet, Adobe'nin hikayesi, zekanın, stratejinin ve biraz da acımasızlığın olduğu bir zafer öyküsü. Ama bu zafer aklımıza çok temel bir soruyu getiriyor. Yaratmak için kullandığımız araçların savaşını tek bir şirket kazandığında yaratıcıların kendisi kazanmış mı olur yoksa kaybetmiş mi? Yaratıcılığın anahtarları tek bir imparatorluğun elindeyken yaratıcılığın ruhu ne kadar özgür olabilir? Ne dersiniz?